Ya.
Evet, evet arkadaşlar, bir Eylül iki bin yirmi üç Bursa Gürsu Adaköy'deyiz. Ee, İsmail Yavuz abimizin bahçesindeyiz. Şu anda kullanılan KARİABOR kullanılan bahçe ile kullanılmayan bahçe arasındaki şu baremi görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bahçenin genel yapısını göstereyim şöyle. Ürünlerimiz yanak da yapmış. Dolgunluğu çok güzel. Ali abimize vermiştik. Ben bu o, bahçeyi takip edememiştim. Şimdi Ali abi e, buradan ayırıyor mu şimdi burası?
Şimdi bu, bu burası bu, bu sıra bir bak.
<clears throat> Buradan ayırıyor. Şimdi kullanılmayan bahçe arasında barem farkını görün arkadaşlar. Diyelim ki buradan kullanırken buraya da kaçmış olabilir. E, e, esas kaçmayan ağaca bakın. Evet, kaçmayan ağaca bakın. Barem ne kadar? Arkadaşlar görüyorsunuz. Arada barem farkını siz kendi gözlerinizle görün. Armut'ta KARİABOR ne kadar etkili olduğunu tabii biz anlatıyorduk. Genelde e, müşterilerimize anlatmaya çalışıyorduk ama gel gelelim.
Bu olmayan o olan.
Evet, yani bu ağacımız daha çok e, baremle alakalı. Bakın arkadaşlar, kiloyla alakalı direkt. Artı Ali abi bu e, bir şeyden bahsediyordun, hastalıktan bahsediyordun. Hastalığımızda diyor e, işte üç dört kere ilaç atılmasına rağmen ben atmadım diyor. E, gayet sağlıklı bir ürünümüz.
Delegate kullanmadım.
Heh, Delegate kullanmadım diyor. Gördüğünüz gibi bariz bir fark var. Hani kullanılan bahçe ile nasıl diyeyim, yani bahçe aslında bütün de kullanılan kullanılmayan yer olarak net bir şekilde bariz.
Görüyor musun? Bak. Gördün mü? Bak.
Mesela diyelim ki daha farklı bahçe ağaçlara gideyim. Bakın. Resmen ufak kalmış. Ama bizim bahçemizde <clears throat> yeni fidan olmasına rağmen tanelerde iyileşme yok.
Bak. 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 Görüyor musun?
Evet, taneler çok geri kalmış arkadaşlar. Hemen bir daha bu yana geçeyim. Kullanılan yere geçeyim. Aynı bahçenin içerisinde e, kullanılan, kullanılmayan yer olarak heh, buradan mesela geçelim hemen.
Burası kullanıldı bak.
Not çok net bir şekilde aradaki barem farklarını görelim. Bakın. Barem farkı hakikaten şimdi bahçede siz olsanız çıplak gözle daha net görülüyor. Aradaki barem farkına bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Armudumuza bakın. Deveci. Biliyorsunuz Bursa'mızın devecisi. Ali abimize hayırlı olsun. Hayırlı hasatlar olsun inşallah. Mevlam bol, bol bereketli eylesin. Arkadaşlar şuraya bakın. Maşallah deyin. Evet, gördüğünüz gibi baremimiz on numara. Şunu da alalım buradan. Kuş bunu sevmiş. Ondan sonra Görüyorsunuz. Baremi görüyorsunuz arkadaşlar. Deveci armudunda maşallah KARİABOR sınıfı, evet, baremi yakalamış.
Baremi yakala, baremi yakalamış.
Gayet net bir şekilde arkadaşlar, bakın şuraya bakın. Renkte her şeyde fark ediyor. Yanağından tutun albenisine kadar her şeyde fark var.
Bir kere atıldı halde ha.
Buraya biz bir kere uyguladık değil mi?
Bir kere, bir kere, bir kere.
Evet. Yani bu sezonda bir, bir kere uygulandı. Ee, belki e, şimdi hasat sonu uygulamalarımızla beraber önümüzdeki sene çok çok daha güzel, e, yani bu baremin daha da üzerinde seneye inşallah daha güzel ürünler bekleyeceğiz. Hakikaten devecide bariz farkımız var. Net olarak şuraya bakın arkadaşlar. Yani arada neredeyse yüzde kırk yüzde elli fark var yani. Hayırlı olsun Ali abimize. Tüm armut üreticilerine inşallah ulaşmaya çalışacağız. İnşallah bakalım e, yeteri kadar mücadelemizi edeceğiz. Mevlam hayırlı etsin.